Şu ağaçtan da biraz yiyeyim. Ah, merhaba çocuklar. Merhaba. Efendim, duyamadım. Sizler de mi merhaba dediniz bana? Merhaba. Hemen beni tanıdınız değil mi? Çünkü ben karadaki hayvanlardan en uzun boylu olan hayvanım. Ben bir zürafayım. Beneklerimi görüyor musunuz? Ne kadar da çoklar. Bana zarar vermek isteyenler beneklerimden dolayı hemen fark edemiyorlar beni. Boyum çok uzun olduğu için su içerken zorlandığımı düşünüyor olabilirsiniz. Önce ayaklarımı biraz açıyorum. Başımı ön ayaklarımdan ön tarafa uzatıyorum ve iştahla suyumu lıkır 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 içiyorum. Yavru zürafalarımızın boyu sizden uzun olsa da kendilerini korumakta zorluk çekiyorlar. Bu yüzden annelerinin yanından hiç ayrılmıyorlar. Tehlike anında annelerinin vücudunun altına hop geri veriyorlar. Siz en çok ne yemeyi seversiniz? Efendim, duyamadım. Evet arkadaşım, en çok sen ne seversin? Ben ağaçların çiçeklerini ve taze yapraklarını severim. Ama en çok akasya ağacının çiçeklerini ve yapraklarını seviyorum. Sizin sınıfta nöbetçi oluyor mu? Efendim? Oluyor. Vay, ne kadar güzel. Biz de nöbetçi zürafalar oluyoruz, biliyor musunuz? Zürafaların rahat uyuyabilmesi için içlerinden birisi nöbetçi oluyor. Tehlike anında uyuyan zürafaları haberdar ediyor. Bu gece nöbet sırası kimde biliyor musunuz? Bendeymiş. <laughs> Bu gece nöbeti ben tutuyorum çocuklar. Sizler uyurken başınızı yastığa koyarak uyuyorsunuz. Bense boynumu arka gövdemin arkasına yanına uzatıyorum. Uyku saatini bu şekilde dinlenerek ayakta geçiriyorum. Bütün zürafalar gibi. Diğer zürafa arkadaşlarım da öyle uyuyorlar, biliyor musunuz? Uyku saatiniz gelince sizler de hemen uyuyun. Ben nöbet tutmaya gidiyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Sizlere de tatlı uykular. Mışıl mışıl uyuyun.